Diğeriyle bunun arasında fark var mı koku olarak falan?
Diğerinde ben yoktum. Ben sıkıldım.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bugün Ogansıa satış noktası olarak Saat Kulesi bölgesinde olan esnaflarımızı e, ziyaret ettik ve onların talebi üzerine bir kereliğine bizden olan ikramlı olarak bugün dezenfekte çalışması yaptık. E, Ogansıa dezenfektanları yüzde yüz doğal, yüzde yüz yerli firma zaten. İçerisinde herhangi bir kimyasal, sentetik içermeyen, zararlı madde, zehir içermeyen, tamamen doğallığıyla insan sağlığına zarar vermeyen, hiçbir canlıyı yok etmeyen ama bakterileri yok eden, virüse karşı çok güçlü olan, kalıcılık olarak en az dört gün rahat kalıcı sağlayan e, I S O belgeli, TÜBİTAK'la e, ortak çalışmalı Uludağ Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cevdet Demir'in bilim dalı başkanı olarak çalışmasıyla e, ortaya çıkan Ogansıa firmasının dezenfektanıyla e, gerçekten e, hayatımız çok daha güzel olacak. Virüse karşı e, ve bakteriye karşı insanlarımızı duyarlı olmaya çağırıyoruz. Evlerinize, iş yerlerinize, arabalarınıza, sitenize, e, hepsine rahatlıkla e, bizim tamamen e, tıbbi giysilerle, ekipmanlarımızla e, çok sağlıklı olarak e, sunacağımız dezenfektanlarımızla sizlere hizmet etmek için bugün e, özellikle bunu yaptık zaten. Bundan sonra da e, Ogansıa firması olarak, Saat Kulesi şubesi olarak bu işi daha geniş çapta yaparak bütün Adıyaman'a, bölgemize, insanlara ekibimizi çoğaltarak hizmet vermek istiyoruz. Siz de e, buyurun, siz de gelin, görün e, ve e, yaşayın bu e, güzelliği istiyoruz. E, Ogansıa varsa sağlık vardır diyoruz. Ogansıa varsa doğallık vardır. Biz Ogansıa'nın içerisinde, iş yerimizde, her yerde, her zaman zaten kendi iş yerimiz e, dezenfektan yapılarak halkımıza hizmet, hizmet veriyoruz. E, bekleriz. İş yerimiz hijyen olup e, çok gönül rahatlığıyla çok rahat şekilde gelebilirsiniz. Kahve içmeyi de bekleriz. Evet, Türkiye evde kal deniyor ama biz e, Sağlık için, sizler için, sizlerin sağlıklı yaşamınız için iş yerimizde kalmayı tercih ediyoruz. Çünkü biz doğal bir eczaneyiz. İnsan sağlığına hizmet ediyoruz. Bu anlamda sizleri de sağlıklı ürünlerimizle tanıştırmak anlamında bekliyoruz. Saygılar sunuyoruz, teşekkür ediyoruz. Ogansıa varsa tekrar ediyoruz, sağlık ve doğallık var.
Bir şey ikram edelim, çay kahve.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bizim ürünlerimiz kesinlikle içerisinde dezenfektanımızda kimyasal içermez.
Aslan Bey'in e, bize göstermiş olduğu bu teveccühten dolayı çok teşekkür ediyoruz. E, kendisi de gerekli açıklamaları yaptı. Gerçekten çok güzel bir dezenfekte. E, çok memnun olduk. E, herkese de tavsiye ederiz. Çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Kiralık satlık yazan.